Zararlı harfler. Bir zamanlar bir adamın yolu bimarhaneye, akıl hastalıkları hastanesine düşmüş. Burada tedavi görenlerden biri dikkatini çekmiş. Çünkü adamın hiç de deliye benzer hali yokmuş. Onun böyle dikkatli baktığını gören hasta, "Aslında ben deli değilim ama bir kere düştüm, kurtulamıyorum" demiş. Adam hayretle sormuş. "Peki seni neden burada tutuyorlar?" "İnsanlardan zararlı harfleri saymalarını istiyorum. Cevap veremiyorlar. Sonunda beni buraya attılar." Adamın elinde olmadan. Adam elinde olmadan gülmüş ve hiç harfin zararlısı olur mu diye geçirmiş. Hasta onun güldüğünü görünce sormuş. "Peki siz biliyor musunuz zararlı harfleri?" Adam, "Bilmiyorum. Sen söyle. Neymiş bakalım o harfler" demiş hasta. Zararlı harfler üçtür. T, Mim, Ayn. Çünkü bunlar tama, açgözlülük kelimesinin harfleridir. Her kim aç gözlü olursa çok zarara uğrar. Sakın aç gözlü olmayın demiş adam. Pekala, dikkat ederim deyip uzaklaşmak istemiş. Hasta ise arkasından seslenmiş. Gelsene biraz. Sen iyi birisine benziyorsun. Sana bir iyilik yapayım. Beni buraya getirdikleri zaman cebimde bir kese dolusu altın vardı. Elimden aldılar. Alırlar diye kimseye göstermedim. Girerken şu kapının yanındaki direğin tepesine koymuştum. Nasılsa benim buradan çıkma şansım yok. O parayı sen al. Götür senin olsun. Adam altın lafını duyunca birden hırslanmış. Pek düşünmeden olur demiş. Ama bir bakmış ki direk hayli yüksek. Peki ben direğin tepesine nasıl yetişeceğim diye sormuş. Hasta direğin yanına yaklaşıp omuzunu direğe yaslamış. Omuzuma basarsan oraya uzanabilirsin. Adam hemen hastanın omzuna çıkmış. Tam elini direğin tepesine uzatmaya çalışırken deli altından çekilivermez mi? Adam düştüğü yerde acıyla kıvranırken hasta şöyle demiş. Ben sana açgözlülükten kendini koru demedim mi? Ne çabuk unuttun. Bir düşünsene, benim gibi bir delide para ne arar? Haydi diyelim ki var. Hiç direğin tepesine para saklanır mı? İşte tamah böyle insanın aklını alır.
Zararlı harfler. Bir zamanlar bir adamın yolu bimarhaneye, akıl hastalıkları hastanesine düşmüş. Burada tedavi görenlerden biri dikkatini çekmiş. Çünkü adam